Muhammed Ali, araba kayboldu. Araba kayboldu. Eyvah. Nasıl çıkartacağız onu oradan? Sadece boynuzu görünüyor. Muhammed Ali. Aferin. Kurtardın onu. Aferin sana. Evet, kurtardın. Don. Don, don, don. Aa. Ah, şimdi de bu kalmış Muhammed Ali. Eyvah, eyvah Muhammed Ali. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Kurtaralım, onu da kurtaralım. Hadi oğlum. Kurtaralım, kurtaralım. Evet, boşalt, boşalt. Aferin oğluma. Kurtardın. Aferin. Aferin. Aferin sana. Du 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 du. Geliyorlar, arabalar geliyorlar. Toprak yollardan geliyorlar. Ah! Muhammed Ali düşüyor. Eyvah. Düştü. Beni kurtar Muhammed Ali. Kurtar beni. Ah. Birlikte çıkalım. Ay ay ay, teşekkür ederim, beni kurtardın. Teşekkür ederim. Evet. Oradasın. Ay ay, yeniden düşüyor. Hadi öbürü kurtarsın. Öbürü kurtarsın. Gel arkadaşım. Arkadaşım. Oradaki arkadaşı gelsin. Hemen geliyor. Gel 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 gel. Buradan sürerek getirelim böyle. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Şimdi kurtaracak onu. Geldim geldim. Dur. Ay. Hadi gel birlikte arkana toprak dolduralım. Bu damperine toprak dolduralım. Nasıl dolduracağız? Hadi yardım edelim. Ben biraz aldım. Sen de biraz al. Güzel mi? Güzel mi? Yoruldun mu sen bugün biraz? Piknik yapmak zor mu? Ah! Piknik yapmak zor mu oğlum? Du, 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 du. Evet, aa, yeniden böyle oluyorlar. Devrildi. Getir bakalım. Du, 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 du. Evet. Ah, yine devrildi. Arkadaşım geldim arkadaşım. Arkadaşım, sana yardım edeyim. Şuradan Muhammed Ali'nin bacaklarına çıkayım, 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 çıkayım. Çok kirlendik bugün. Çok kirlendik. Eğlendik ama. Değil mi oğlum? Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz diyelim mi? Bana el sallar mısın anneciğim? Hadi bakalım. Arabalara bay bay yapalım. Bana el sallar mısın oğlum? Böyle. Aferin. Seni seviyorum Muhammed Ali. Ay, düştü. Düştüler.